Ruh sağlığımızı korumaktan bahsederken genellikle uykudaki, iştah ya da motivasyondaki değişiklikleri takip etmemiz gerektiği söylenir. Ancak sevgili dostum, çoğu zaman üzerinde durmadığımız başka göstergeler de vardır. Bunlardan birisi de bugünkü konumuz olan mastürbasyon. Sanılanın aksine bu davranış sadece fiziksel bir ihtiyaçtan ibaret değildir. Kişinin ruh hali, stres düzeyi ve duygusal dengesiyle yakından bağlantılı olabilir. Yani bedenimiz farkında olmadığımız duygusal zorluklara tepki veriyor olabilir. Bu konuda fark edilebilecek bazı yaygın örnekleri ve onların ne anlama geldiğini bulacaksın. İlk maddemiz şu. En yaygın nedenlerden birisi duygusal rahatlama isteğidir. Mastürbasyon stresi yatıştırır, kaygıyı hafifletir ve can sıkıntısını bastırır. Bu belirli bir ölçüde normaldir. Ama rahatsız edici her duygudan kaçmanın ana yolu haline geldiyse o zaman duygularını bastırmak yerine onlardan kaçıyor olabilirsin. Covid-19 döneminde yapılan araştırmalar birçok insanın cinsel uyarılma değil, depresyon, kaygı ve yalnızlıkla baş etmek için bu yola başvurduğunu gösterdi. Sana ufak bir öneri. Önce kendine şu soruyu sor. Ben şu anda hangi duygudan kaçmaya çalışıyorum? İkinci maddemiz şu. Kontrolünü kaybetmiş gibi hissediyorsan. Bazen sorun isteğin kendisinde değil, bu isteğin tekrarlanan döngüsünde ortaya çıkar. Kısa bir ara vereceğim diye düşünürsün ama farkında olmadan aynı davranışı yeniden sergilersin. Sonrasında ise kendine kızabilir. Sanki bedenin kendi kontrolünden çıkmış gibi hissedebilirsin. Bu durum sevgili dostum çoğu zaman yüksek cinsel isteğin değil, yoğun duygusal yükün bir göstergesidir. Araştırmalar tekrarlayıcı cinsel davranışların genellikle cinsel arzudan ziyade stres, kaygı ya da duygusal gerginliği azaltma çabasından kaynaklandığını göstermektedir. Sana yine küçük bir öneri. Bu dürtünün ne zaman ortaya çıktığını gözlemlemeye çalış. Mesela zor bir günün ardından mı geliyor? Ya da kendini sıkıntılı ya da yalnız hissettiğin zamanlarda mı? Bazen sevgili dostum, beynimizin ihtiyacı yalnızca cinsel boşalmadan değil, duygusal rahatlama ve dengeyi yeniden kurmaktadır. Üçüncü maddemiz de şununla alakalı. Suçluluk ve utanç. Bazı insanlar rahatlama hissederken bazıları hemen ardından suçluluk yaşar. Bu duygular genellikle kişisel, kültürel veya dini inançlardan gelir. Yani keyif almanın yanlış olduğu fikrinden. Psikolog Joshua Grubbs bunu ahlaki uyumsuzluk olarak tanımlar. Yani Davranışlarını iç değerlerinle çeliştiğinde ortaya çıkan içsel rahatsızlık. Sana yine bir öneri. Bu doğru muydu yoksa yanlış mıydı demek yerine şunu dene. Bunu kendim için mi yaptım yoksa bir şeyden kaçmak için mi? Dördüncü maddemizde artık hiçbir şey hissetmemenle ilgili. Eskiden keyif verirken şimdi sadece alışkanlık haline gelmiş olabilir. Ne tutku ne heyecan. Sadece rutin. Bu tür duygusal uyuşma hali bazen anedoni olarak bilinen, yani keyif alma yetisinin azalması durumunu gösterebilir. Bu da sevgili dostum depresyonun temel belirtilerinden biridir. Bu maddenin önerisi de şu. Duygularınla yeniden bağ kur. Yani sadece insanca davranışlardan örnek vereceğim şimdi. Mesela git bir yüzünü yıka ya da sevdiğin bir şarkıyı aç. Çık balkona, temiz bir hava al. Beşinci maddemiz de şununla alakalı. Dürtülerle. Dürtüler senin düşündüğünden daha fazlasını söylüyor aslında. Burada kritik bir noktaya değineceğim. Gerçekten bu dürtüyü hissettiğinde öncesinde ne yaşadığını fark etmeye çalış. Mesela bir tartışma mı olmuştu? Zor bir gün mü geçirmiştin? Yoksa sadece ve sadece biraz yalnız mı hissetmiştin? Çoğu zaman öncesinde duygular gelir, ardından cinsel bir istek ortaya çıkar. Bazı insanlar yoğun stres ya da duygusal gerginlik karşısında bu davranışa yönelir. Bu durum aslında zevk arayışından çok rahatlama isteğiyle ilgilidir. Sana yine küçük bir farkındalık önerisi vereceğim. Gün içinde kısa kısa notlar al. Ne oldu, nasıl hissettin ve sonra ne yaptın? Çok değil, sadece birkaç kelime yeter. Bir süre sonra bazı tekrar eden durumlar fark edebilirsin. Sonuç olarak sevgili dostum, mastürbasyon alışkanlığın seni tanımlamaz. Ancak duygusal durumunla ilgili bazı ipuçları verebilir. Kimi zaman suçluluk, kimi zaman kontrol kaybı ya da hissizlik hissedebilirsin. Bu durumlar bedeninin aslında bir şeyleri fark etmeni istediğinin göstergesi olabilir. Yani kendine kızmak yerine bu sinyalleri yargılamadan fark etmeye çalış. Çünkü her farkındalık değişimin ilk adımıdır. Beni buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer ki sevgili dostum video hoşuna gittiyse beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu algoritma için oldukça önemli. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.